Keçili'ye geldik. Traktörün şarj dinamosuyla marş motorunu tamir ettirdik. Bugün 21 Ocak 2024. Bugün traktörü çalıştırmaya çalışacağız. Lastik markalarımız Lassa'ymış. Bak bunun da bijonunun biri çıkmış ya da yalama olmuş. Şunlar da sağlam değil. Hiç iyi görüntü yok burada. Çünkü çocuklar bunu çıkarttılar, geri fazla sıkamamışlar. Muhtemelen şundan normallik durum. Bu iyi. Yalama da olmuş olabilir. Şunlar da ayrık ayrık duruyor. Bunlar da değiştirilebilir. Burada yağ kapağı yok. Filtreleri falan yine yenilenecek. Egzozumuz, susturucu. Şu an şimdi yeniden yeni uçlarla dinamonun girişini bağladık. Dinamonun kendisini bağladık. Kayışı taktık. Şimdi burayı takacağız. Şeyini, bağlantılarını yaptık. Bir şu, bir de şuradaki vidayı. Aküyü takıp çalıştırmaya çalışacağız.